Arkadaşlar bugün <clears throat> Brawl Stars oynayacağız Ahmet'le birlikte. Savaş topu oynayacağız. Ahmet'in görevlerini de tamamlayacağız ayrıca.
Evet.
Direkt hazır.
Hazırız.
Hadi direkt başla.
Bu dur saldır Enes. Top bende. Sen Colt musun?
Hı.
Al.
Evet.
Al. Git topa. Duvarı kırayım. Uf. Da, a. Oo, şu ana kadar hiç ölmedim Enes. Enes maalesef seni koruyamam. Bir be.
Ben Bibi'ye attım, o aldı.
Ama yani sen atmışsın diyorum benim için.
Hı hı. Hayır hayır, hepimiz öldük. Hayır.
Ay.
Hayır. Ya.
Gitmiyor. Kanki bak. İyilik yaptın. Ana biz. Adamlar geliyor. Ben seni öldürmeyeceğim. Ana!
Top attı.
Taktik yaptı. Ben ona geliyordum, o bana geliyordu. Oğlum bana niye atıyorsun?
Direkt.
Ben zaten temelde atamıyorum.
Ay öldüm ben de. Hayır hayır, gol attılar kesin. Yeah.
Atamadılar. Benim sayemde atamadılar. Hangi bedavada kalacağız herhalde. Çünkü süre bitiyor bak. Oo taktik.
Hayır. Balonunu at Bibi.
Hadi.
Yes. Tekrar oynayak.
Ahmet sen topu alınca boş duvara 20 tane at. At al, at al. Tamam mı?
Niye?
Senin görevin var öyle.
Ben öyle bir görevim yok ki.
Var. Pas ver görevin var. Duvara pas vereceğim. Öyle görev yapıyorsun. Duvara pas verince de oluyor.
Ama ben kendi kaleme yapayım o zaman onu da.
Hayır hayır. Şu duvara at.
Ha, tamam.
4 kere 10-15 kere at. At al, at al. Hadi at al.
Attım. Oyunun sırası değil.
Bak şöyle şöyle. Böyle atacaksın.
Tamam. Ama ilk adamları öldürdüm yapalım.
Topu al at. Duvara.
Benim.
Tamam. Direkt boş duvara hemen at. At al, at al, at al, at.
Dur. Öldüm. Kaç tane yaptın abi?
Onun oho. Ama sen alsaydın ya top.
Boşa gittin. Ben atayım, gol atayım. Dur.
Gol atacaklar.
Atıyorlar.
Aha, gol attılar. Hayır hayır. <gasps> Kalenin ucunda durdu. Oy.
Kanki versene. Kanki sen hangisisin?
Koltum.
Versene topu. Alayım da.
Senin 9 canın var Ahmet.
9 canla öbür bunu öldürdüm. Artık.
16 16 1616.
Oo. Kanki 24 kez pas ver diyor.
Sen?
Ben 16 tane yapmışım bak. 16 değil mi ama?
Hayır, bir tane atmışsın oğlum pas. Sen bana versene tabletini. Al sen bununla oyna.
Hani
Ben senin görevini yapayım.
tamam bak. Ana geldiler bir şey. Onu açma. Biriktireceğim ben artık.
Oğlum ya bu tabletten güzel geliyor.
Hadi başla. Direkt pas ver görevini yapayım da.
Tamam. Oğlum ben Colt'ta hiç iyi oynayamıyorum ya.
Geçen nasıl oynadım?
Ama savaş topunda hiç iyi oynayamıyorum Colt'la. Oğlum tek kaldım. Of. Güzel korudum ama ne diyorsun?
Hı hı. Ay, görevi yapayım.
Of. Yapıyor mu da?
Hı hı.
Sana vuruyor, sana vuruyor. Git git görev yapıyor.
Ah.
Niye veriyorsun? Ciddi mi görev?
Hı hı. Gol attılar. Hadi be. Hayır. Hayır.
Atmayacaklar. Biz geldik oğlum. Sizi öyle öldürdüm ha. Ah.
Oho, yenildik biz kesin. Hayır hayır hayır. Oh oh sana. Da. Gol attılar. Of ya.
Dur bir dakika. Gel çak gel ya.
Aç hadi.
Ne? Bunu ne yaptın sen?
Açtım.
Biriktiriyordum ben ya.
Bir gelmiş Ahmet. Onu açtım.
Açıyor.
Aç hadi. Bam.
Poco mu?
İyi, Poco oldu sonunda.
İyi. En azından.
Sen Poco'yu seçeceksin artık.
İyi tamam, bize de Poco geldi en azından, ne yapalım?
Sonunda ya.
İyi. Poco'yu. Ben Poco'yu seçiyorum.
Tamam.
Ama yok ya. Benim bunlar
Ay keşke şunu alabilsem ya.
kaç tane mega diyor ki?
5.
Oo, 15 olsa daha iyiydi.
Şunu istiyorum. 5 mega.
Ne?
5 megaya 100 elmas.
Hayır, o 100 değil.
99 işte. Ne yaptın oğlum?
Şey yapma lan.
Bunu mu açayım?
Yok.
Hadi hadi.
Lan Poco çıktı. Çıkar ya.
Poco'yu açayım mı? İyidir Ahmet Poco'da.
Ya Poco. Oğlum salak Poco ya. Abim dedi.
Hadi.
Al Enes. Git al.
Aldık Ahmet. Gol. Hadi. Hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor.
Ben onlara geldim Enes. Keşke duvara kırsaydım ya.
Tekrar. Senin pas verme görevin hala duruyor. Sen bana pas verip dursana.
Yaptım. Ben mi sana vereyim?
Hı hı.
E sen yap oğlum. Ha, adamlara, düşmanlara da vermek pas olur.
Aa, pas olmuyor. Bizim adama da pas verebilirsin. Ben sana pas vereyim, sen de bana ver. Tamam mı? Çabuk ol ama. Ah. Sen de bana ver. Al.
Oğlum top <laughs> oynuyoruz. E bu niye geliyor?
Ah.
Bu şimdi sırası değil. Dedim ya şimdi sırası değil dedim. Al Enes. Pas oğlum adını.
Ay! Hoş. Dynamite'ı öldürdüm sonunda.
Hayır hayır, Nita da top. Nita da top. Top Nita da.
Değil.
Şimdi ama.
Evet şimdi tabii.
Hayır hayır, vur vur vur.
Bu niye bak adamda?
Dur ben sana pas vereyim.
Oo.
Vur Ahmet vur.
Enes ben buradayım.
Ah. Bana ver. Al.
<laughs> Kendi kalene attın.
Adam aldı top. Hani. Ah.
Top oynuyoruz. <laughs> Top oynadık az önce.
Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ahmet direkt öldür. Al onu. Al.
Of.
Oynamıyorsun ki sen.
Oynuyorum.
Oynamıyorsun sen.
Oğlum oyun işte, ne olacak, ne yapacağım?
Adamlar bir oldu. Biz daha sıfırız.
Atarız ne olacak?
Ha attım Ahmet şimdi.
Öbürü istediğimiz kadar el var oğlum. Ne yapacağım? Hani atamıyorduk?
Atamadık işte.
Attık ya, gelmiyor mu? Bir bir oldu. Onlar daha gelene kadar ben doğururum zaten. Sen o mu atacağım?
Aha yenildik ki.
Yenilmedik.
Öyle mi Ahmet? Yenilmedik. Daha oynamayı bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.